Büyük konuştuğum anlar oldu şimdi. <laughs> Ne zaman söyledim ben size hayatımda biri olunca? İzlerken kendime gülüyorum. Birisi var hayatımda hiç demedim. Demeyeceğim de. Bir ordu var ne güzel.
Uzun zaman sonra biz de bu kadar kalabalık.
<laughs> Arkadaşlar özledik değil mi birbirimizi?
Vallahi çok özledik.
Öyle oldu.
Size de teşekkür etmek istiyorum.
Vallahi.
Zor sorularınızı özellikleyerek bize yol açtığınız için <laughs> öncelikle hepimiz adına teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum sizlere. Bir kere böyle yoğun bir şekilde geldiğiniz için sizlere teşekkürler. Bu bize değer verdiğinizi gösteriyor. Ne mutlu bize. Yani inşallah yıllarca böyle ilerleriz hep beraber.
Biz de özlemiştik bu ortamı gerçekten.
Vallahi ben de özledim ha gerçekten. Beni biliyorsunuz, ben sizle sohbet etmeyi seviyorum. Biliyorsunuz ben çok kaçmam. Yakalanmıyorum sadece ama ya bilerek kaçmıyorum ama onu söyleyeyim.
O konuda çok profesyonelsiniz.
<laughs> Evet doğru, doğru. Buyurun.
Beyefendi dedi ki, biraz zorladı dedi Hadise Hanım dedi.
Evet.
Bir oradan girelim isterseniz reklam filmi.
Buyurun. Ne anlamda efendim?
Bayağı bir araştırıp
Ürünümüzü incelediniz, e, içeriklerini sordunuz.
Ya evet yani bir şey, onu zaten demin de söyledim.
Tarım Bakanlığı'nın ruhsat numarasına kadar sordunuz.
Ee, <laughs> ya bir ürünün yüzü olunca ya insanlar bu ürünü deneyecekler. O yüzden bize emin olmamız gerekiyor üründen. Ee, yeni bir ürün. E tabii ki de biz de ekip olarak sadece ben değil, menajerim, ekibim e, çok değer vererek araştırdık. Zaten ekip muhteşem. Ya bir enerji e, tutmasaydı zaten bence bu kadar güzel bir çalışma olmazdı. Dediğim gibi ben karantinadaydım biz e, toplantımızı e, yaptığımızda. O yüzden yani ekrandan enerjimiz müthiş e, tuttu ve çok güzel, çekimimiz çok güzel geçti. Fotoğraf çekimimiz de öyle. E, vallahi ben çok mutluyum yani böyle bir süreçte böyle bir projede yer alabilmek çok değerli.
yine cesur bir işe imza attınız bu arada.
Evet yani evet makyajsız.
Makyajsız.
Bugün de özellikle biraz az makyaj yap dedim Alev'e. <laughs> Hiç böyle siyah çizgi falan çekmedi. Eyeliner falan istemedim. Ee, ya beni biliyorsunuz ben hem çok makyaj seviyorum hem de hiç makyaj da seviyorum yani. Sıfır makyaj da seviyorum. Benim öyle biliyorsunuz komplekslerim yok kendimle ilgili.
Evet, ilk defa görmedik zaten makyajsız halinizi de.
Evet doğru. Aynen, aynen, aynen.
Hadise Hanım sil gitsin dediniz.
Evet.
Başka dediğiniz şeyler var mı? Nelerde, nelere sil gitsin der Hadise mesela?
Nelere sil gitsin der Hadise. Valla e, olmayan şeyleri silelim bence hayatımızdan, değil mi? Bazen bazı şeyleri... <laughs> Önce, ay ne güzel söylediniz. Aynen öyle. Önce şu hastalığı silsek ya arkadaşlar. Yani şu an hepinizi maskeyle görüyorum. Ben de çok çok titizim bu konuda, onu söyleyeyim. Ona rağmen yakalandım e, koronaya. Keşke şu hastalık gitse de tekrar bir araya gelsek, tekrar konserlerimizi yapabilsek, müzisyenlerimiz, her, sadece müzisyenler değil herkes. Ee, Yani herkes tekrar işini yapabilse, parasını kazanabilse çok zor bir süreç. Hep sadece bizler için değil tabii, tüm dünya için. Sanırım tesellimiz o. Herkes bu durumda diyorsunuz. O yüzden hani bir şeyiniz çok başarılı olmayınca ee, yapacak bir şey yok diyorsunuz. O yüzden e, belki de bu hastalık, bu virüs hepimize küçülmeyi, e, az şeylerle mutlu olmayı, e, her gün makyaj yapmadan gezmeyi öğretmiş olabilir bizlere diye düşünüyorum. Yani küçük şeyler. Yani düşünün artık dışarıda en basiti arkadaşınızı arıyorsunuz, yemeğe çıkıyorsunuz. Bunlar yok. Arkadaşınızın evine bile gitmiyorsunuz. Yani ben kız arkadaşlarımı en son doğum günümde gördüm. <laughs> O yüzden telefonla görüşüyoruz tabii ama bir araya gelmedik.
Peki Covid hastalığını atlattığınız zaman yeni bir hastalığınızın daha ortaya çıktığını söylemiştiniz.
Anksiyete.
Ya e, onu öyle şey e, adlandırdı siz bir hastalık gibi ama e, hastalık hastalık değil tabii. Bu korona olan insanlar, bu virüsü e, geçirmiş olan insanlarda anksiyete, bazılarında çok ağır bir şekilde depresyon falan kalabiliyormuş, öksürük kalabiliyor. Baş ağrı. Bende hala baş ağrısı var, onu söyleyeyim. Aralarda çok ağır e, başım ağrıyor. Onun dışında evet bir anksiyete var. Bazen bir şey kafama taktığımda normalde zaten e, çok panik yapabilen bir insanım. Şimdi bunu üç mislisini düşünün.
Çok detaycısınız siz.
Evet evet çok detaycıyım. Her şeyi düşündüğüm için ama onun dışında yani bunun için hani ilaç falan almıyorum. Yani öyle bir hastalık değil. Sadece Covid olduktan sonra kalan bir yani bir, bir, bir korku, bir, bir endişe, bir, bir panik e, ama her an olmuyor. Dün gece yaşadım mesela.
Ciğerlerinizi falan etkiledi mi? Yani ses, sesinizi, ciğerlerinizi falan etkiledi mi? Yani şarkı söylemenizde e, etkisi var mı?
Vallahi evet etkiledi çünkü biz iki kere bir performansımız vardı. Sosyal medyadan paylaşmak, paylaştığımız bir performans. Onu biz iki kere ertelemek zorunda kaldık. Çünkü öksürmem dört hafta sürdü. Ve ağır bir şekilde öksürdüm. Ve ben e, sigara içen bir insan değilim, kullanmıyorum. Ona rağmen çok ağır, çok derin bir öksürük yaşadım ve dört haftamı aldı.
Peki bir tat, doku, böyle bir koku kaybı gibi bir şey oldu mu?
Evet, evet.
Onları da yaşadınız.
Yani hala tat yok arkadaşlar.
Dün akşam bir şey yaşadım dediniz de o ara arkadaşım
Evet, dün akşam galiba bugün heyecanıyla böyle bir kafama taktım bugünü. Mesela öyle şeyler. Normalde kafama taktığım şeyleri hemen böyle onun heyecanını yaşayıp belki iki saat sonra uyuyorum. Bu sefer sabah beş altı gibi uyudum.
uyutmadı.
Bugünün heyecanını ekstra yaşadım. Öyle düşünün.
İmaj tazelendi. Yeni projeler için mi oldu? Bu reklam filmi için mi oldu?
Ya e, şöyle, reklam filminde zaten saçlarımızı uzun istedik.
Evet.
Zaten makyajsız bari saçları uzatalım dedik. Orada öyle bir şey oldu. Ben zaten saçlarımı Kasım gibi kestirmiştim.
Rengini de değiştirmek istiyordum ama işte Covid ol, olduğum için biraz beklettim o süreci. O yüzden ama özellikle yeni bir proje için saçımı kestiriyorum, başka bir şeye giriyorum kafasına girmedim, onu söyleyeyim.
Hemen biz çıkardık dedikoduları. Pop'tan rap'e transfer oluyor dedik.
Siz yaptınız. Tabii tabii siz yaptınız onu ama sizi de anlıyorum. Bu sizin işiniz. O yüzden saygım sonsuz efendim.
Pop'tan rap'e transfer oluyor dedim ya.
Yani e, şöyle tabii e, güzel bir şey. Yani o ses rapte olmak değerli bir şey. E, bir kere ben e, bir müzisyenim. O yüzden e, bu konuda ben kendime güveniyorum. E, bizleri eleştirenlere de saygımız sonsuz. Biliyorsunuz bazen klibimizi beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu bence öyle bir şey. E, ama izlerken anlayacaksınız. Çok güzel, çok keyifli. E, diğer jüri üyelerle de çok güzel bir enerji yakaladık. Çok güzel bir şey geliyor. Bayılacaksınız.
Yurt dışından da bir The Voice formatı için sanırım teklifler gelmiş, onları reddetmişsiniz.
E, tam ne için geldi söylemeyeyim ama tarihlerde bir çakışma yaşadık. E, Acun olunca da tabii e, insan hayır diyemiyor.
Avrupa'nın bayağı sayılı ülkelerinden gelmiş ben.
Ya evet, çok güzel şeyler olacak inşallah. Heyecanlıyız ama çok detay vermeyeyim, o zaman şey oluyor. Ama güzel, mutluyuz.
Başka şeylere girelim mi o zaman biz ufak?
Buyurun, buyurun, neye girmek istiyorsunuz?
<laughs> Hani çok yakalanmıyorum, profesyonelim falan dediniz ya.
Bak, bak gittikçe kameralar yaklaşıyor.
Daha antipatik duruyorum değil mi artık şu an?
Hayır, hayır, estağfurullah, estağfurullah. Buyurun.
Yani dediniz ya çok profesyonelim, yakalanmıyorum, biraz oralara girelim dedik.
Buyurun.
Ee, sürekli işte ayrıldı, beraber, beraber değil ayrıldı haberleri çıkıyor. Artık sizi bulmuşken uzun süre sonra size soralım dedik.
Yani tabii bu şimdi e, Türkiye magazini maalesef bir ilişki başladığında e, ayrılıyorlar oluyor. Ondan sonra tekrar birleştiler oluyor. Yani o süreçte tabii insan biraz üzülüyor. Çünkü hiçbir şey yokken ayrıldılar diye haberler çıkıyor. Onlar tabii insanın canını biraz yakabiliyor ama yapacak bir şey yok. Sizleri de anlıyorum. Bazen diyorum acaba bilerek mi yapıyorlar bu haberleri? Bir resim, bir resim mi istiyorlar diyorum acaba. Ee, ama yapacak bir şey yok yani.
Ama bir röportajınızda da efendim şunu demiştiniz. E, bir ilişkim olduğu zaman koluma takar zaten sizlere gösteririm demiştiniz.
Hayır.
Bir yıl oldu neredeyse, biz Benek'ten haber alıyoruz.
<laughs> Şöyle pandemi girdi araya arkadaşlar.
Korona var.
Pandemi girdi.
Aslında tam tersini söylemiştiniz. Bu yüzden mi hiç kamera karşısına çıkmadınız?
Nasıl?
Ben sevgilim var demem, aşığım demem demiştiniz.
Ben şimdi bir dakika, büyük konuştuğum anlar oldu şimdi. <laughs> Ne zaman söyledim ben size hayatımda biri olunca? Evet artık artık ben aşığım arkadaşlar. Birisi var hayatımda, hiç demedim. Demeyeceğim de. Şimdi yani bir iki iki dört büyük konuştuğum anlar oldu. O görüntüleri de maşallah siz aralarda veriyorsunuz. İzlerken kendime gülüyorum. Hiç olmayacak bu çünkü öyle bir insan değilim. Instagram'da da sevgilimi asla takip etmeyeceğim. Asla resim koymayacağım. Ben o insan değilim. Demek ki dersimiz ne? Ne oldu? Büyük konuşmamak lazım. Ee, Ama işte oluyor, hepimiz insanız yani.
Ama sonrasında sizin şahsınız tarafından yapılan bir ayrılık açıklaması da oldu. Şimdi bizim kafamız hep bunlar karıştırıyor işte. Aydınlatın bizi.
Fotoğraflar silinip yerine de yüklenmeyince hala bir ayrılık söz konusu mu diye de.
Evet. Ama şu an öyle bir şey yok gibi algıladım ben, bilmiyorum.
Net soralım, barıştınız mı?
Aydınlatın bizi artık Hadise Hanım.
Yani şöyle iki bin, iki bin yirmide hangimizin psikolojisi yerindeydi ki? Bu bir. İkincisi, yani ben de insanım, benim de duygularım var. Ee, bazen yoğun yaşayabiliyoruz. Bence kadınlar özellikle beni bu konuda anlar. O yüzden size bakacağım. <laughs> Ee, ama onun dışında e, her şey yolunda, çok mutluyuz.
Daha çok sevindik barıştınız yani.
Allah tamamını erdirsin mi desek artık o zaman?
Her şey yolunda, çok mutluyuz.
Peki evlilik haberleri de sık sık gündeme geliyor. Bununla ilgili planınız var mı?
Yani evlilikle ilgili zaten hemen haber yapıyorsunuz. Siz enteresan arkadaşlar, yapmayın, gözünüzü seveyim. Öyle bir şey olursa zaten duyarsınız.
Yollarınızda gül dökmüş falan deniliyor. Barışmak için. Doğru mu? <laughs>
Ben detaylara girmeyeceğim. Dediğim gibi her şey yolunda, çok mutluyuz.
Bu soruların sonu gelmeyecek gibi gözüküyor.
Evet, gelmeyecek, aynen.
Sizi daha fazla yormayalım.
Aynen.
Buyurun. Çok sağ olun, teşekkürler.
Hadise Hanım, böyle geçebilirsiniz.